Son dakika. A B D'den Rusya'ya Kazakistan uyarısı. Rusya'ya takip mesajı. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, A B D'nin ve tüm dünyanın Kazakistan'daki herhangi bir insan hakları ihlalini yakından takip ettiğini belirtti. Öte yandan K G A Ö Genel Sekreteri Stanislav Zas, Kazakistan'da devam eden protestoları bastırmak amacıyla örgütün Kazakistan'a göndereceği barış gücünün yaklaşık iki bin beş yüz askerden oluşacağını belirtti. Kazakistan'da L P G fiyatlarına zam yapılmasıyla patlak veren protestolar iki Ocak'tan bu yana devam ederken, üyeleri arasında Rusya'nın da bulunduğu Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü Kazakistan'a barış gücü göndermeyi kabul etmişti. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price yaptığı açıklamada, A B D'nin Rusya'yı Kazakistan'daki kurumların kontrolünü ele geçirmemesi konusunda uyardığını ve dünyanın herhangi bir hak ihlalini yakından takip ettiğini vurguladı. Price, Amerika Birleşik Devletleri ve açıkçası tüm dünya herhangi bir insan hakları ihlalini izleyecek, ifadelerini kullanarak, Kazak kurumlarına el konulmasına zemin hazırlayabilecek her türlü eylemi de izliyor olacağız, dedi. Öte yandan Kazakistan'da karışıklık birkaç gündür sürmekte. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.